A, B ve C negatif tam sayılardır. A eşittir 8 bölü 5 çarpı C ve 2B eşittir 3A olduğuna göre A artı B artı C toplamı en çok kaçtır? A eşittir 8 bölü 5 çarpı C olduğuna göre buradan A bölü C 8 bölü 5 gelecektir. 2B eşittir 3A olduğuna göre de buradan B bölü A 3 bölü 2 gelecektir. Her iki eşitlikte de A değişkeni ortak olduğu için A'ların karşısındaki sayılar eşit olmalıdır. Bu nedenle ikinci eşitlikteki kesrin pay ve paydasını 4 ile genişlettiğimizde B bölü A arkadaşlar 12 bölü 8 gelecektir. A'ları eşitlediğimize göre buradan rahatlıkla A 8'in katı, C 5'in katı ve B 12'nin katı diyebiliriz. A artı B artı C toplamı ne gelir buradan? 8K artı 12K artı 5K'dan 25K gelecektir. Şimdi A artı B artı C toplamının en çok olması istendiği için ve A, B, C de negatif tam sayı olduğu için K yerine en büyük negatif tam sayı değeri olan eksi 1'i verebiliriz. Bu durumda 25 çarpı eksi 1'den toplam arkadaşlar en çok eksi 25 değerini alır. Doğru seçenek D'dir.